Merhaba, ben Nihan Temizataş, Greenpeace Akdeniz Plastik Proje Sorumlusuyum. Şu anda genetik bilimci doçent doktor Çağhan Kızıl'la birlikteyiz ve kendisiyle koronavirüsünü ve çevreye olan etkilerini birazcık değerlendirmek istedik. Öncelikle katıldığınız için çok çok teşekkür ederim.
Ben davetiniz için teşekkür ederim.
Koronavirüs gündeminden sonra hijyen nedeniyle plastik tüketiminin çok arttığını ve özellikle plastik tüketiminin bilinçli olarak teşvik edildiğini görüyoruz. Bir kamuoyu algısı yaratıldığını görüyoruz. Örneğin market, manav ve pazarlarda her şey plastik poşetlere konmaya başlandı. Tek kullanımlık ürünler olarak nitelendirebileceğimiz plastik çatal, kaşık, tabakların kullanımında büyük bir artış olduğunu sezinliyoruz. Bunun hijyen nedeniyle yapıldığını söylüyorlar ama bir bilimsel dayanak bulamıyoruz. Tam aksine geçtiğimiz günlerde yayınlanan iki tane önemli makale olduğunu görüyoruz ve burada plastik diğer yüzeylerle birlikte plastik yüzeylerde de virüsün kalabildiğini, hatta 2 ila 9 güne kadar kalabildiğini söylüyorlar. Öncelikle sizi bu konuda, bu makaleler hakkında ne düşünüyorsunuz onu öğrenmek istiyoruz ve plastik yüzeylerde virüs kalıyor mu, ne yapmalıyız? Onu birazcık dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. Bu enfeksiyon özellikle insandan insana yayılıyor. Parçacık yoluyla hapşırma, öksürme gibi insan temasıyla yayılıyor. Ama bunun yanında pasif yayılma yollarının da olduğu düşünülüyor. Bunlar yüzeyler üzerinden. Ve yapılan çalışmalar da zaten herhangi bir virüsün, yani bu SARS-CoV-2'nin belli yüzeyler üzerinde ne kadar yaşayabileceği üzerine bahsettiğiniz çalışmalar. Ve gerçekten de farklı yüzeylerde farklı sürelerce kalabiliyor. Örneğin plastik üzerinde 3 gün ve 3 aşağı 5 yukarı 3 gün kalabildiği düşünülüyor. Bu en yüksek rakamlardan bir tanesi. Örneğin başka metaller üzerinde 24 saat ya da daha az kalabiliyor. Kağıt üzerinde çok daha az kalabiliyor, 24 saatten az. Dolayısıyla plastik virüsü taşıyabilen materyallerden bir tanesi. Dolayısıyla plastiğin kullanımı ve plastiğin elden ele geçmesi de virüsün yayılımını arttırma özelliğine sahip diye buradan okuyabiliriz. Dolayısıyla bence benim fikrim enfeksiyonun yayılmasını önlemek ve virüse karşı bir önlem olarak plastiğin kullanımını arttırmak aslında ters etki yaratabilecek bir durum. Bu sadece virüsün şu anda çok akut olarak yayılmasını değil, aslında geçmişe baktığımızda şu anda okyanuslarda çok büyük miktarda plastik çöpleri geziyor ve tüm dünyada özellikle Çin plastiğin geri dönüşümünü gerçekleştiren bir ülkeydi. Geçen sene buna ara verdiler ve değiştirdiler. Bu geri dönüşüm sürecinde de hem doğaya hem yeryüzüne hem de havaya birçok toksik madde yayılıyor. Bisfenol A, furan ya da başka heterosiklik organik maddeler. Bunlar uzun vadede doğayı, canlılığı ve insanları da elbette etkiliyor. Kronik hastalıklara yol açıyor ve kronik hastalıklar da şu anda bildiğimiz gibi örneğin bu enfeksiyonda ölüm riskini arttıran bir etken. Dolayısıyla hem akut hem de kronik şekilde plastiğin ve doğayı bu şekilde etkileyen maddelerin kullanımı bu tip enfeksiyonları, bu tip hastalıkların daha fazla ortaya çıkmasını sağlayacak. Dolayısıyla şunu da söylemek gerekiyor. Örneğin pazar yerlerinde hani güvenli olduğu gerekçesiyle plastik daha fazla kullanılıyor. Plastik poşetler süpermarketlerde. Aslında bunu şöyle düşünebiliriz. Elden ele geçen ve insandan insana geçen bir enfeksiyondan bahsediyoruz, virüsten. Plastik yüzeylerde de kalma oranı daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Siz daha fazla plastik kullanırsanız yayılımı daha fazla arttırabilirsiniz. Ben bu anlamda plastiğin çok fazla, tek kullanımlık plastiklerin kullanımının artmasını doğru bulmuyorum.
Bu noktada Türkiye'deki, çok pardon.
Özellikle lütfen devam.
Bu noktada Türkiye'deki her ürünün plastik ambalaja konması gerçeği de aslında pek doğru bir çözüm gibi gelmiyor dediklerinize göre.
Evet, haklısınız. Çünkü virüs elimize yayılıyor çoğu zaman. Tuttuğumuz yüzeylerden, değdiğimiz yüzeylerden. Ve aslında çok basit hijyen önlemleri var. Bu çok fazla dillendirildi zaten. Elimizi sabunla yıkamak, elimizi ağzımıza, yüzümüze götürmemek, gözlerimizi ovuşturmamak, elimizi yıkamadan. Eğer zaten herhangi bir yüzeyden elimize virüs bulaşmışsa bu bizi direkt olarak enfekte etmeyecek. Biz bunu solunum yollarımıza iletmek zorundayız ki enfeksiyon olsun. Farklı, daha fazla ambalaja sarmak hiçbir şekilde bir koruyuculuk da getirmez. Zaten dışarıda bu ambalaja da başka bir şey bulaşabilir, virüs bulaşabilir. Önemli olan virüsün bizim enfeksiyon solunum yollarımıza girmesini önlemek. Bunun için de hijyen koşullarına dikkat etmek, insan temasını azaltmak, sosyal yaşamı biraz daha düşürmek. Yani plastiğin bu denklemde çok bir yeri yok. Sadece tek kullanımlık değil, çok kullanımlık maddeleri kullanabiliriz. Örneğin belki bez çantalarımız varsa alışverişe onunla gidebiliriz. Eve gelince belki o yıkanabilir. Bu anlamda materyal tüketimini de azaltmış oluruz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için tekrardan, tüm görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.